Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
İyi yaptın. Şey, tamam.
Mini mini birler. Hayırlı akşamlar.
Akşam salatamızı verdik. Kızları içeri koyduk. Herifim içeride. Herifimi göster. Herifim artık kızlar herifime alıştı. Herifim bak bakalım. Artık kızlar korkmuyor ondan. Adam ya.
Gucu gucu. Evet, herifimiz de burada. Kendisi tavuklarımızı hem sahip çıkıyor hem koruyor. Adam gibi adam.